Merhaba, ben Büşra. Edebiyata duyduğum tutkuyla kitapların sayfaları arasında gizlenmiş hikayeleri gün yüzüne çıkarıyorum. Burada sadece eserleri çözümlemekle kalmıyor, satır aralarında gezinip bize fısıldadıklarını da paylaşıyorum. Kimi zaman eleştiren, kimi zaman hayran kalan ama her daim merak eden bir ses olacağım. Çünkü satırlar bitince değil, kafamda dönünce başlar. Virgülden alıyorum. Dinlesene. Herkese merhaba. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Görevini layığıyla icra eden tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, ben her şeyden önce bir öğretmenim demiştir. Görevimizin, sorumluluğumuzun ne kadar önemli olduğunu ve koca bir milletin yetişmesindeki emeğimizin anlaşıldığı yıllara diyerek başlamak istiyorum. Bugünkü bölümde bazı sorular var kafamda. Mesela bunlardan bir tanesi, sistemin çarkları dönsün diye kimlerin hayallerinin yıkılması gerekiyor? Bir insan yoksulsa kaderini değiştirmek istemesi neden suç gibi görülür? Çünkü yoksulun kaderi başkalarının konforu için sabit kalmalıdır. Bir inci bulunduğunda neden herkesin gözü kamaşmaz? Kimisi neden kör olur? Çünkü birisinin başarısı bazılarına ilham verirken bazılarını kıskançlık ve rekabet duygusuyla kör eder. İnci aynı ışıktır. Kör eden ışığın kendisi değil, gözdeki açlıktır. Zenginler nasıl örgütlü? Yoksullar neden yalnız? Çünkü zenginlerin kurduğu ağlar onları korurken yoksullar çoğu zaman bireysel mücadele etmek durumunda kalıyorlar. Burada Nazım'ın çağrısı yankılanıyor. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Umut etmek herkesin hakkı mıdır? Yoksa bazı insanların umudu zaten baştan yasaklı mıdır? Eğitim eşitsizliği, ekonomik bariyerler, sınıfsal miras, bazı insanların umudu daha başlamadan yanı başında bir duvarla büyüyor. Ama yine de Nazım Hikmet'in yine söylediği gibi en güzel deniz henüz gidilmemiş olandır. Steinbeck'in incisini okuduktan sonra bu soruları düşünmeye başladım. Çünkü satırlar bitince değil, kafamda dönünce başlar. Virgülden alıyorum. Dinlesene. John Steinbeck, Amerikalı toplumcu, gerçekçi bir yazar. Ezileni, yoksulu, göçebe işçileri, fakir ama onurlu insanların hikayelerini anlatıyor. Çok uzun uzadıya hayatından bahsetmeyeceğim ama çok kısa bir özet geçmek istiyorum. 62'de Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülüyor. Ancak pek çok edebiyat çevresi bunun hak edilmiş bir başarı olduğunu düşünmüyorlar ama bugün baktığımızda toplumcu gerçekçi yanıyla Steinbeck çok büyük bir yazar. Bu tartışmasız. Kendisi de yazları çiftliklerde çalışmış. Fareler ve insanları da bir şeker pancarı çiftliğinde göçmen işçilerle beraber çalıştıktan sonra yazmış. Bu yönüyle sınıf farklılıklarına adeta savaş açan bir konumda onun eserleri. İngiliz edebiyatı okumuş ancak mezun olmamış. Yazdıklarını bir türlü yayımlatamayınca turist rehberliği ve hademelik gibi işlerde çalışmış. İkinci Dünya Savaşı'nda savaş muhabiri olarak görev yapmış ve hayatı pek çok deneyime dayanan, düşünen, sorgulayan biri olduğunu gösteriyor bize. 62 salgınında da yaşamını yitiriyor. Büşra, Gazap Üzümleri dururken neden inci diyebilirsiniz? Çünkü sistemin nasıl döndüğünü anlamak için aslında koca bir makineye değil de onu oluşturan parçalara bakmamız bazen daha doğru olabiliyor. Gazap Üzümleri başlı başına bir manifesto gibi ama İnci bunu bize daha derinden, günlük hayatın içinden anlatıyor. Dolayısıyla kişisel farkındalığımıza da kapı aralamış oluyor. Bugünlerde herkes enflasyon, adalet, yoksulluktan konuşuyor ama hepsi dönüp baktığımızda bir insanın hayatında büyük etki yaratan etmenler. Bugün bizler de kendi incilerimizle mücadele ediyoruz. Gelecek kaygısı, işsizlik, borçlar, sınıf atlama, sınav kazanma çabası, çocuğumuzu koruma isteği, canımızı koruma isteği, adalet arayışı gibi. İnci Gazap Üzümleri kadar politik ama daha evrensel. Çünkü tüm bu sistemlerin ortak günahını anlatıyor aslında. Birinin umudunu çekip elinden almak ya da işte birinin umudunu sömürmek de diyebiliriz. O zaman girelim bakalım bu sistem denen makinenin içine. Bakalım birkaç çarkın dişlisine. Bu bir novella, yani kısa roman. Meksika kıyılarında geçiyor romanımız. Kino adında bir yerli var ve eşi Juana ve Coyotito adında bir bebekleri var. Bir gün Coyotito beşiğinde yatarken bir akrep gelip kolunu sokuyor. Juana ve Kino derhal kucağına alıp merkezde doktora götürüyorlar. Bütün komşuları da peşinden geliyor. Doktorun evine varıyorlar. Kapıyı doktorun uşağı açıyor ve paraları olup olmadığını soruyor. Birkaç inci veriyor uşağın eline Juana, ancak doktor bunu değersiz ve önemsiz bulup uşağına evden az önce çıktığımı söyle diyerek reddediyor tedavi etmeyi. Doktor onlarla parası olduğu için ilgilenmiyor. Zaten yerli halka değer vermeyen bu insanlar akrebin soktuğu bir bebeğin ölmesi gerçeğiyle de asla yüzleşmiyorlar. Böyle bir vicdanlık ya da insanlık durumları söz konusu değil. Hatırlarsınız daha çok geçmedi üstünden Yeni Doğan Çetesi haberi. Geçtim hani parası yok diye ölüme terk etmeyi, sağ olanları öldürenler çıktı para için. Para için. Elbette işini etiğiyle yapan doktorlarımız var, eksik olmasınlar ama böylesi de var maalesef. Yani her sektörde olduğu gibi iyisi ve kötüsü maalesef var. Ya da ilaç sektörlerine çalışanlar var. Yok değil mi? Var. Bu sadece dediğim gibi sağlık sektöründe değil, her alanda geçerli bu sömürü düzeni. Dersini anlatmayıp bol keseden puan veren öğretmen de, adil karar uygulamayan hakim de, müşterinin seçtiği salatalıkları atıp ezik, çürük poşeti tartmış gibi veren pazarcı da, çalışanının hakkını yiyen adaletsiz bir yönetici de. Hepsi aynı. Biri birinin hayatını çalar, öbürü geleceğini çalar, diğeri onurunu çalar, bir başkası parasını çalar. Hiçbirinin diğerinden farkı yok. Bir meslek grubunun değil, aslında değerlerin çürümüşlüğü bu. Bu kitapta da aslında Kino'nun umudunu çalıyorlar, hayallerini çalıyorlar. Dönelim hikayenin devamına. Kino ile Juana da kayıklarına biniyor ve bebeklerini kurtarmak için daha fazla inciye ihtiyaçları olduğunu düşünüyorlar. Ve denize gidiyorlar inci çıkarmak için. Kino dalıp bir arama başlatıyor. Bu arada da Juana bebeğin şişen koluna bitkilerden lapa gibi bir karışım yapıp koyuyor ve onu kendi yöntemiyle tedavi etmeye çalışıyor. Kino denizi arıyor, tarıyor, büyük bir midye görüyor. Üstü böyle kaplanmış, ağzı kapalı bir midye. Hafifçe aralıyor ve kabuklarının arasından bir şeyin parladığını görüyor. Onu alıp kayığa çıkıyor, bıçağıyla Açıyor midyenin ağzına ve bir bakıyor ki kocaman bir inci. Daha önce hayatlarında hiç böylesine büyük ve özel bir inci görülmemiş. Tabii ki çok seviniyorlar, sevinç naraları atıyorlar ve onların çığlıklarını duyan diğer kayıklar, diğer yerli halk da onların yanlarına yaklaşıyor. Ve kulaktan kulağa Kino'nun dev bir inci bulduğu yayılıyor. İnci adeta efsaneleşiyor. Kino diyor ki hayatımızı anlatırken inciden önce ve inciden sonra diyeceğiz. Gerçekten de öyle olacak. İnci onların hayatında adeta bir devri kapatıp başka bir devri açan milat konumunda. Ama her başarı gibi bu da düşmanlarını yanında getiriyor. Eve giren hırsızlar, gece vakti saldıranlar, incinin kokusunu alan doktorun kapıya kadar gelmesi. Doktor bir anda ben aslında sizi tedavi edecektim havalarında. Bebekle ilgili şüphe tohumları ekiyor, iğneler yapıyor, bebeğin durumu karışıyor ve o belirsizlikte inciyi kasama koyabilirsin diye üstü kapalı isteklerde bulunuyor. Açgözlülüğün ilk adımı da kitapta burada başlıyor. Burada görüyoruz. Yerli halkı insan yerine koymayan doktor aslında şu mesajı veriyor bize. Sen yoksulken işime yaramıyorsun. Paran olunca insan oldun. Bugün de böyle değil mi? Asgari ücretli bir iş görüşmesine gittiğinde seni kapıdan çeviren sistem aynı kişi elinde sermaye belgesiyle gittiğinde yüzüne gülüyor. Bir iş yerinde yıllarca çalışan öğretmen, işçi, emekçi yeni biri daha düşük ücrete razı olunca kapı dışarı ediliyor. Sistem insanı değil, değeri değil, karakteri hiç değil, sadece fiyatı görüyor. Bu yüzden inci parlayınca doktor geliyor. Çünkü paranın olduğu yer insanlığın vitrini gibi çalışıyor. Derken Kino inciyi satmak için kasabaya gidiyor. Ancak alıcılar aralarında anlaşmışlar, tekelleşmişler. Tek ses, tek fiyat. Yani serbest piyasa değil aslında bu. Kontrollü bir sömürü sistemi. Bugün öğretmenlerin, doktorların, mühendislerin, tekstil işçilerinin, kasiyerlerin, baristaların, özel sektörün bütün çalışanlarının deneyimi de bu. Patronlar piyasayı belirler, emek verenler de birbirini yiyerek ayakta kalmaya çalışır. Bir öğretmen haftanın 6 günü 7-7,5 saat çalışıp 35 bine razı olduğunda piyasa düzelmiyor. Tam tersi, hepimiz biraz daha eziliyoruz. Sömürü düzeninin sırrı şu: zenginler birleşir, yoksullar bölünür. Alıcılar Kino'ya değersiz, şekilsiz, kusurlu, sana bundan fazlasını veremeyiz, fazlasıyla büyük olduğu için zaten değeri düşüyor gibi sebepler sunuyorlar. Aslında incinin değerini düşüren şey incinin kendisi değil, insanların açgözlülüğü. Bu sahne çok kısa ama acı bir gerçeği de aslında bize hatırlatıyor. Nedir o? Alıcılar güçlü, Kino ve diğer yerliler ezilen ve zayıf taraftalar. Yani gücü elinde tutanlar ne yapıyor? Kino'nun hayallerine de paha biçiyorlar aslında, sadece inciye değil. Onun hayaline aslında paha biçiyorlar. Hepimizin bir piyasası var. Ne kadar okumuş, ne kadar donanımlı, ne kadar emek vermiş olursak olalım bir fiyat biçiliyor bize. Değerimiz o fiyata sıkıştırılmak isteniyor ve kabul ettikçe de onların bu fiyatı belirleme durumu hep devam ediyor. Yani çark sürekli dönüyor.
Ben bir öğretmenim mesela. Benim de bir piyasa karşılığım var. Ama benim sınıftaki yaratıcılığımı, çocuklarla kurduğum bağı, iş disiplinimi, idealist tarafımı kimse satın alamaz. Ancak çok ucuza kiralayabilir. Bizler hangi sektörde olursak olalım yeteneklerimizi hiçbir patronun satın alamayacağı bir noktada taşıyoruz aslında. Çünkü cevher bizde, onlarda değil. Steinbeck'in yerlileri de aynı durumda. Bir kişi düşük fiyata boyun eğince herkesin değeri düşüyor. Dayanışma olmayınca sömürü sonsuza kadar sürüyor. Fiyatı yukarı çıkarabilecek tek şey birlik. Ama o birlik hep en zor yapılan şey değil mi? Maalesef. Bir insanın hakkını ararken yalnız bırakıldığını hissettiğinde ne kadar direnebilir o kişi? Direnemez. Kino'nun bulduğu o dev inci başta bir umut gibi parlasa da zamanla bir lanet gibi parlamaya devam edecek. Ama Steinbeck'te umut işte gölgesiyle birlikte geliyor. Fareler ve insanlarda da George ve Lenny'ydi yanlış hatırlamıyorsam. İyi bir çiftlikte iş buluyorlardı ve umutlanıyorlardı. Şu kadar ay çalışırsak yeterli paramız olur diye. Ama sonra olanlar oluyordu. Kino artık İnci ile ne yapacağını düşünmeye başlıyor ve Juana ile birlikte yeni bir hayat hayal ediyor. Coyotito'nun okula gitmesi, kendi çatılarına kiremit döşemeleri, yeni kıyafetler, biraz daha insanca yaşamak, evlenmek. Yıllardır fakirliğin içinde boğulan bu aile için ilk kez biz de daha fazlasını hak ediyoruz hissi doğuyor. İnci dışarıdan bakan herkesin gözünde artık zenginlik demek, Kino'nun gözünde ise kader. Ve kader ne kadar değerliyse de o kadar tehlikeli hale geliyor. Geceleri evlerine girenler çoğalıyor, saldırılar artıyor. Kino her defasında biraz daha sertleşiyor İnci'yi korumak için. Aslında amaç İnci'yi korumak değil, o hayali koruyup bir noktadan sonra onu gerçekleştirebilmek. İnci'yi korudukça içindeki şefkatten bir parça daha eksiliyor Kino'da. Juana ise tam tersi. İnci'nin uğursuzlaştığını görüyor ve bir gece gizlice onu denize atmaya kalkıyor. Fakat Kino buna engel oluyor. Ve engel olurken de güç uyguluyor karısına. Sevdiği kadını durdurmaya çalışırken kullandığı bu güç aslında kendi içindeki dönüşümün de işareti. Kino'nun hırsı ilk defa gözle görünür hale geliyor bu olayda. İnci artık bir umut simgesi değil, aileyi birbirine düşüren lanet gibi işlemeye başlıyor romanda. Kino hayatımızın inciden önce ve sonra diye ayrılacak demişti, başta söylemiştim. İnciyi bulmadan önceki Kino sakin, ailesine bağlı, yoksul ama huzurlu. İnciyi bulduktan sonraki Kino hırslı, öfkeli, saldırgan ve giderek tutunduğu umudun içinde eriyip yok olan, ailesine de kendisiyle birlikte bunu sürükleyen ve bunu da göremeyen biri. Ama burada Kino'yu suçlayabilir miyiz? Burada aslında suçlanacak bir şey varsa o da sistemin kendisi. Sizin hiç oldu mu? Olmayacak bir hayalin peşinde sürüklenip de kendinize ve çevrenize yazık ettiğiniz zamanlar. Benim oldu. Atanmak için sınava çalıştığım dönemler ne aile hayatım kaldı, ne çocuğuma vakit ayırabildim, ne kendime, ne evime. 10 kilo aldım.
Sonuç hiçbir şey olmadı. Sorular çalındı o yıl. Ve yeniden sınava girmek zorunda kaldım. Benim gibi böyle bir sürü insan var. He Büşra, atanacaktınız tabii diyorsunuz belki. Evet, belki atanacaktım, belki atanamayacaktım ama bunu öğrenemeyeceğim. Ve bilmediğiniz bir denizde karaya yüzmeye çalışmaktan başka hiçbir şey değil bu. Boğulabilirsiniz. Bu uğurda çöken evlilikler de oldu. Yani bir hayal bir noktadan sonra sizden çalmaya başlıyorsa o noktada belki o hayalden vaz da geçmek lazım, bilemiyorum. Bana pişman mısın o kadar kendini yiyip bitirip sınava hazırlandığına derseniz hem pişmanım hem değilim. Pişman değilim çünkü en azından denemedim demeyeceğim. Ama pişmanım, bu kadar da uzatmaya gerek yoktu belki de. Şimdi bu noktaya kadar olanları bir düşünelim. Steinbeck bir aileyi fakirlikten kurtulma umuduyla yola çıkarıyor. Ama o aileyle birlikte aslında bizi de kendi iç karanlığına götürüyor. Juana'ya vurup onu yere seren Kino, barakanın önüne gelince saldırgan hırsızlarla karşılaşıyor. Burayı anlatmayacağım okumayanlar için. Ve Juana ile Kino barakayı, pardon, onların barakası ateşe veriliyor ve Juana ile Kino kaçmak zorunda kalıyorlar. Yani insanlar o kadar hırslanıyor ki bu inciyi Kino'nun elinden almak için. Artık Kino için bu zenginlik değil, bir inat haline geldi. Vermeyecek ve bu düzene yenik düşmeyecek. Düşünün yani, o kadar hırslı ki etraf evlerini yakıyor, ev bile denmez, barakalarını yakıyor, işte onlara saldırıyorlar, bebeğe zarar vermeye çalışıyorlar ve olanlar oluyor. Kasabadan kaçmaya karar verdiklerinde yanlarında sadece birkaç eşya değil, çok daha ağır bir şey taşıyorlar aslında, inci. Çünkü inci artık umut değil, sorumluluk, özgürlük değil, bir tehdit, zenginlik değil, felaket getirmeye başlıyor ve yola çıktıklarında peşlerine iz sürücüler takılıyor. Yani hala daha bırakmıyorlar onları. Bu iz sürücülerin de adları yok, kişilikleri yok, sadece takip eden güçler olarak görüyoruz. Sanki sistemin vücuda gelmiş halleri gibi. Piyasanın, sömürünün, açgözlülüğün gözü gibi adeta bu iz sürücüler. Nefeslerini Kino'nun ensesinde hissediyorsunuz okurken ve Steinbeck burada aslında çok sert bir şey söylemeye çalışıyor. Bir insan değerli bir şeye sahip olduğunda ilk düşmanı kendisi değil, toplum oluyor. İnci ne kadar parlıyorsa Kino o kadar kararmaya başlıyor. Bir de Juana var tabii. Juana aslında kadının iç sesini, sezgisini, bu inci bize yaramayacak Kino deyişini kitap boyunca duyuyoruz. Kadın karakterlerin sezgisi bizlerin sadece duygusal bir refleks olarak değil, gerçekten bunu bilgelik gibi hissedebiliyoruz. Biraz buna da vurgu var kitapta. Juana nihayet incinin uğursuzluğunu söylemekten vazgeçiyor. Yani çünkü artık yapacak bir şey yok. Kino çok kararlı ve mecburen Kino ile birlikte onlar da sürükleniyorlar bu yolculukta. İnciyi alıp denize atmayı denemesi aslında bütün romanın ahlaki tepe noktası. Bir anne sezgisiyle bu şey bizi öldürecek mesajını veriyor ve burada durup düşünüyorsunuz. Bir ailede sezgiyle gurur çatışınca kazanan kim olur?
Juana'nın sezgisiyle Kino'nun gururu çatışıyor. Kino haksız mı? Asla değil. Yani dediğim gibi burada suçlanacak biri varsa Kino değil, sistemin kendisi olur. Steinbeck kadın sezgisinin derin sessiz gücünü aktarmış oluyor aslında bize. Juana'nın bize demeye çalıştığı şey aslında net az önce söylediğim şeyle aynı. Bir şey seni değiştirmeye başlıyorsa o şey senden daha güçlü. Atanmak için çalıştığım sınav da benden daha güçlüydü. Çok daha güçlüydü. Bunu hayatımızda çok kere yaşamışızdır. Yeni bir fırsat, yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir heves, başta ışık var gibi görünür. Ama sonra o ışık gözümüzü kör edince ne kaybettiğimizi de göremez oluruz. Kino'nun başına gelen de tam olarak bu. İnci aslında tek bir şey değil, İnci her insan için başka bir şey. Kimisi için servet, kimisi için atanmak, kimisi için şans, kimisi için özgürlük, kimisi için sınıf atlama hayali belki, kimisi için kendini ispat etme arzusu. Ama Steinbeck için aslında biraz da insanın içinde büyüttüğü her türlü hırsın dışa vurumu biraz da inci. Ve hırs eğer doğru yönetilmezse önce insanı kör ediyor, sonra da en sevdiği şeyi elinden alıyor. Kino'nun da kaybettiği tam olarak bu. Hırsının dokunduğu her şey zedeleniyor. Sevdiği kadınla arasındaki bağ, ailesine duyduğu güven, kendi insani tarafı hepsi birer birer incinin gölgesinde kalıyor. Aile karanlık bir gecede yola çıkıyor ama hırsını, korkusunu, umudunu ve o uğursuz inciyi de yanlarına alıyorlar ve asıl felaket henüz başlamadı bile. Yani o evleri yakıldı, kaçmaları gerekti ama daha felaketler silsilesi henüz kitapta başlamamış oluyor. Kaçışın son gecesi, iz sürücülerle yüzleşme, bir anlık karar, bir anlık refleks ve bütün bir anda hikaye kırılıyor. Coyotito'nun ölümü romandaki tüm umut kırıntılarını silip süpürüyor. Bu olay anlık değil, roman boyunca biriken sistemsel şiddetin bir sonucu. Kasabanın açgözlülüğü, doktorun vicdansızlığı, alıcıların oyunu hepsi hikayeyi bu sona taşımak içindi. Ve bu ölüm tek bir kurşunla olmuyor aslında. Toplumsal bir zincirin son halkası. Steinbeck burada okurun elini sıkıp aslında şöyle söylüyor. Bak, bu dünya böyle işte. Bir insanın en değerli şeyi onu en çaresiz anında yüzüstü bırakabilir. Ve sistem seni buna zorla iter. Çünkü böyledir. Bu düzen böyledir demek istiyor. Kino ve Juana geri dönerken artık başka insanlar. İçi oyulmuş, boşalmış. İnci o büyük parıltısıyla artık daha karanlık. Ve acı bir sorunla biz yüz yüze kalıyoruz. Bir insan bir cevheri bulduğunda gerçekten zenginleşir mi yoksa onu kaybettiğinde mi özgürleşir? Burada tabii ki inciyi denize atmaları sembolik aslında. Hem bir ağırlıktan kurtulma, hem kendine dönme, hem de sistemin bana biçtiği değerle yaşamayacağım deme hali. Steinbeck bir çember açıp kapama yapıyor aslında. Nedir o çember? Coyotito'yu yaşatmak. Çember böyle açılıyor. Coyotito'yu yaşatmak üzerine açılıyor. Ve çember yine Coyotito üzerinden kapanıyor. Kino'nun haklı bir öfkesinin olup olmadığı da mesele değil. Öfkesinin onu nereye taşıdığı mesele. Çünkü kitabın alt metni bize şunu anlatıyor. En saf niyet bile güce temas edince değişebilir.
Steinbeck'in bir umut hikayesinin nasıl içten içe korkuya dönüştüğünü yavaş ve sessizce görüyoruz. Okur olarak doğru yolda gitmiyor ya, yanlış giden bir şeyler var hissini yaşıyoruz. Hatta bazen şey diyebilirsiniz, bırak şu inciyi boş ver ya diyesi geliyor insanın. Bir yanımızda hak veriyor Kino'ya. Yani kendi emeğiyle bulmuş, dalmış denize, nefesini tutmuş, aramış, taramış. O çıkarmış ya inciyi denizden, onun hakkı. İncinin ederi neyse hakkıdır deyip açgözlü sömürü düzenine de kızıyoruz bir yandan. Ama bir yandan da insan değer mi be diyor yani. İşte ben de sınava hazırlanırken o kadar yıprandım, yıprattım. Ama işte belki de diyecektim ki ya da değer mi, bunun için miydi? İşte bilemiyorsun. Dediğim gibi yani bir şey sizi bitirmeye başladığı yerde bir hayal sizden çok daha güçlüdür. Belki de bırakmak gerekiyor ama elbette ki bu düzen de böyle gitmez. Bunu da değiştirmek gerekiyor. İnciyi unutulmaz yapan da bu aslında. Kendini feda etmekle sömürü düzenine yenik düşmek istememenin haklı çabasını o incecik çizgide, o aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık durumunu çok iyi anlatan bir roman. Daha doğrusu kısa roman, bir novella. Öte yandan inci bir metafor ve toplumsal bir boyutu var. Kino'nun bulduğu inci kasaba içinde küçük bir hatırlatma niteliğinde aslında. Kendi yoksulluklarını, sınırlarını gösteren bir ayna gibi. Kino'nun düşüncelerini okurken en başta ailemi koruyayım sesi yavaş yavaş kendimi kanıtlamalıyıma dönüşüyor. Ve bunu birdenbire yapmıyor. Azar azar bir olay oluyor. Kino azar azar o kırılma noktalarını yaşıyor. Öfke, umut, inat, gurur iç içe geçiyor. Kino'nun nefes alışında bile o sertliği hissetmeye başlıyorsunuz. Okur olarak tamam işler karışacak hissi de böyle başlıyor zaten. Steinbeck İnci'yi sadece paha biçilen bir taş olarak yazmadı tabii ki. İnci bir ayna aslında ve Kino o aynaya baktıkça kendi içindeki hırsı gördü. Juana ise aynı aynaya bakınca yaklaşan tehlikeyi, felaketleri gördü. Bir geleceğin ışığını, bir geleceğin karanlığını gördü. Burada tabii ki şu anlaşılmasın. Steinbeck fakir bir ailenin hırsını eleştirmiyor. Eleştirdiği şey yoksulları ezen düzenin bizzat kendisi. Kino hırslı olduğu için değil, umuduna sıkı sıkıya sarıldığı için aslında mahvoldu her şey. Zengin hırs yapınca girişimci oluyor ama fakir hırs yapınca tehlikeli oluyor. Toplumun gözünde de böyle değil mi? Kino'nun istediği şey zenginlik değildi ki. Çocuğu iyi bir yaşama kavuşsun, eğitim alsın. Bir de Juana ile evlensin. Niye? Papaz onların nikahını kıymamış çünkü. Burada tırnak içinde söylemek istiyorum. Sözde din eleştirisi de var. Steinbeck su götürmez bir şekilde ezilenin yanında. Hatta gazap üzümleri yüzünden Amerikalı toprak sahipleri tarafından da tehdit edilmiş bir yazar. Ömrü boyunca işçilerin, göçmenlerin, ezilenlerin, yerlilerin sömürülmesini yazdı. Zenginleri manipülatif, çıkarcı ve şiddetle anlattı.
Bu kitapta dediği şey de o. Yoksulun umudu sadece kendisinindir ama yine de sistemi rahatsız eder. Coyotito'nun ölümü de hırsın bedeli değil, sömürünün son halkasıydı. O yüzden burada Kino'yu suçlayamayız. Bu kısa romanda bir de isim sembolizasyonundan çok kısaca bahsetmek istiyorum. Özellikle bebek Coyotito üzerinden. Coyotito çakal, kurt gibi anlamlara geliyor. Ve kitabı okuyanlar bilecektir. Öldüğünü zaten söyledik. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim ya. Okuyun gelin <laughs> podcast'te. Söylüyorum. Bebek çakal zannedilerek vuruluyor. Biz buna isim sembolizasyonu diyoruz edebiyatta. Fareler ve insanlarda da isim sembolizasyonu yapıyordu. İri yarı olan Lenny, Lenny Small'dı adı. Small biliyorsunuz tabii ki ne demek. <laughs> Onu anlatmayacağım. Orada da hikayenin merkezindeki karaktere yapılmış bir isim sembolizasyonu var yine. Evet, İnci sonunda denize atılıyor. Neden? Çünkü artık İnci umut değil, ölüm ve ödenmiş bir bedel. İnci o suya düşerken aslında maalesef biraz da şunu anlıyoruz. Sistem değişmedikçe hiçbir inci kurtuluş değildir. Ve böylece İnci'nin sonuna geldik. İnci hepimiziz aslında. Öğretmenin emeği, işçinin hayali, gençlerin geleceği, emek veren herkesin çabası. İnci bazen bir diploma olur, bazen bir hayal, bazen bir çocuk, bazen bir iş başvurusu, bazen bir podcast bile olabilir. Sistem o inciyi hepimizin elinden almak ister ama incinin kaderi sadece bireyin değil, toplumun yanlışa birlikte durabilmesiyle değişir. İncinizden vazgeçmek size doğru olan gibi gösterilse de emeğinize sahip çıkacak cesaretinizin olmasını diliyorum. Nazım'ın sesiyle de bitirmek istiyorum. Güzel günler göreceğiz çocuklar, güneşli günler. Ama o günlerin gelmesi için Kino'nun yalnızlığına değil, birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Ben Büşra, bu bölümü Çark'ın tüm dişlileri için hazırladım. Haftaya yeni bir kitabın satır aralarına dalacağız. Hikayeyi duyanlara, gölgesini taşıyanlara, sesi gerçeğe çarpanlara, umudunu hep yaşatanlara, incisini koruyanlara, bir sonraki bölümde başka bir hikayenin satır aralarında buluşmak dileğiyle virgülden alıyorum. Dinlesene.
Kino ve Hanasa yalın bir barakada. Nikahı bile kıymamış papaz yok ki beş para. Coyotito henüz bebek geldi soktu akrep. Doktor dönüp bakmadı, tutup yarasını sarmadı. Kino daldı denize, dedi daha çok inci lazım bize. Ölmesin bebeğimiz, yaşasın insanca diye. Bulduğum midyenin kabuğundan sızan ışık.
Hayatımızın sonunu getirecekmiş yazık. Sömürü düzenine karşı çıkarken ben eski ben değilim şimdi neden? Juana'nın birliğine kulak verip İnci atıverseydim denize hemen. Gitmek lazım artık, çark bizim için dönüyor. Çark döndükçe Kino dönüşüyor. Coyotito bir çakala kurban gidiyor. Çarklar dönmeye devam ediyor. Patronlar kurmuş düzeni, almış eline tekeli. Bir çarkın dişlisiyim, budur halkın kaderi. Karınca gibi sabahtan akşama tak taka tak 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 taka. Çalış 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 daha fazla, tak taka tak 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 taka. Kader dediğin seçimler, birlik olursak bizi kim yener? Steinbeck ezilenden yana, sömürüye dur diyor romanda. Dişlinin biri kırılınca, çark durup da sistem bozulunca, yazılır kurallar yeniden, yaşarsın o zaman insanca. Nazım'ı anmak tam da burada. Sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Sömürü düzenine karşı çıkarken ben eski ben değilim şimdi neden? Juana'nın bilgeliğine kulak verip İnci atıverseydim denize hemen. Sömürü düzenine karşı çıkarken ben eski ben değilim şimdi neden? Juana'nın bilgeliğine kulak verip İnci atıverseydim denize hemen.